Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, pizzacıda para toplayıp e, bir sürü bunun gibi pet toplayacağız. Şimdi hatta şimdi çıkalım. Şöyle ilk önce dışarı çıkalım. Öyle gidelim ışınlanmaya. bir, iki, üç. Pizzacıya ışınlanacağım ilk önce. Sonra e, şeye ışınlanacağım. Pet Shop'a. İlk önce pizzacı, pizzacıda çalışacağım. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Videolarıma like atıp kanalıma abone olup unutmayın ve ne diyecektim? Hı. Bildirimleri açmayı unutmayın çünkü videolardan hemen haberdar olmak isterseniz bildirimleri açın. Şimdi pizzacıya geldik. Pizzacıda ilk önce ne yapacağımızı göstereyim. Nereden başlanıyordu? Hı. Buradan şuraya basıyorsunuz, böyle e, fırına geliyor. Şuradan hangi yemeği yapacaksınız? Şu kırmızılıyı yapalım. Kırmızı. Hı, şurada kırmızı var. Hı. Şimdi kırmızı ya da yeşille mi yapsak ki? Yeşilli bir şey yok ama. Pembeliye sucuk katalım. Sucuk varmış pembeli de. Bir tane de nane gibi bir şey var. Onu da isteniyor ona. Pembelilere nane ve sucuk katılacakmış. Şimdi şöyle katalım. Buradan gittikten sonra burada ister fırına atıyorsunuz. Burada istediğiniz e, e, ateşi ayarlayabiliyorsunuz. Yani istediğiniz oranı. Şimdi buradan geçiyorlar. Şurada ise ismi neydi? Burada ise kesiyorsunuz. Şuraya basarak bakın. Ay pardon. Aa, aa. Şöyle gelince keseceğiz böyle. Heh, bir tane geliyor. Şöyle keselim. Gel bakayım. Hepsi aynı gibi. Evet. Evet, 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 evet. Benim yaptıklarım da var burada gözüküyor. Buldum. Aa, kaldıralı orada. Evet, heh, yardım ettim. Evet, hepsini kesiyorum. Evet. Ciciki de yanımda, Ciciki. Ben onun ismini Ciciki koyacağım. Ee, ismi koyma şeyinde ya da siz yorumlara yazın. Ya da siz yorumlara yazın hangi, ne ismi olsun diye. Şu sarı civcivin. Ona gelince kaçtı az önce. İşte öyle olacak. Heh, son bir tanesini kestikten sonra şey pardon şunu keselim. Bir şey daha göstereceğim. Ve burada ise ne yapıyorduk? Heh. Şimdi buraya basıyorsunuz. Karton geliyor. Buradan bakın. Ya birisi aldı. Geliyor, karton geliyor. Sonra şunu alıyorsunuz. Pardon, bir an götüremedim. Şuraya bırakıyorsunuz. Ve gidiyorlar. Şimdi videoyu durduruyorum. Çünkü bayağı bir iş yapmam gerekiyor. Şimdi bay bay.
Arkadaşlar evet, şimdi dört bin yüz on bir liramız oldu. Şimdi e, buradan çıkacağım ve e, paramız biterse tekrar geleceğim. Şimdi Pet Shop'a ışınlanacağım. Pet Shop. Heh, şöyle. Evet, bayağı bir iyi para kazandım. Ama bayağı parmaklarım falan bayağı bir yoruldu. İşte her neyse. Emek çıkardım. Gerçekte olmasa bile emek çıkardım. Evet, hadi bakalım. Yani güzel hayvanlar almayı düşünüyorum yani. Çirkin hayvan almayacağım. Artık çirkin hayvan çıkarsa da artık nasip. Nasip. Çıkarsa da artık hiçbir şey demek istemem. Şunları hayır diyelim. Hayır desene. Ciciki gel. Bununla ciciki demek güzel oluyor. Siz e, isim yazmazsanız ben isim bulacağım arkadaşlar. Ben buradan <laughs> yani sevdiklerim bunu sevmiştim. Spesiyel. Yani dinozor eh işte. Panda çok tatlı, panda bana gelse keşke ama dört bin liramı boşu boşuna vermeyeceğim. Bu da çok tatlı. Ama buradan çıkacağım. Şimdi buraya geldim. Buradan ne almak istiyorum diye sorarsanız bu baykuştan mutlaka çıksın. Bundan çıkmasa da olur. <laughs> Ay kirpi çıksın, kelebek de çıksın, arı çıksın. Yani buradan istediğiniz şey çıksın ama salyangoz hariç her şey çıkabilir. Salyangoz çirkin duruyor çünkü. <laughs> Ben burada ne istiyordum? Hı, bunu istiyorum. Bana buradan şu çıkmıştı, şu yukarıdaki. Mesela başka ne istiyorum? Kurbağa gelmesin, şu gelebilir mesela. Ay bu hiç gelirse korkarım ha. Ben bunu birisine satardım ya. Leopar. Şu gelsin yeter bana. Aa şimdi yüz otuz bir liramız oldu. Şey dört bin yüz otuz bir pardon. <laughs> yüz otuz bir. Buradan dinozor gelmesin. Fil de gelmesin. Fil buradaki çirkinmiş. Bu hiç gelmesin. Şehri alt üst etmiş. Bunlar ya buradan bir şey istemiyorum ya. Paraların paraları değmiyor onlara. Buradan ne istiyorum? Şu tavşan gelebilir. Kaplumbağa istemiyorum. Bebek mi? Bebeği mi alacak bir alacak mıyız? Bu bende var. Common. Bu bende var. Zaten şu an yanımda. Şu benimki. Evet. iki yaşında. Şu belki gelsin. Bu gelmese de olur. Ha yok, bu kedi, bu gelsin. Bu çok tatlı. Bu mutlaka gelsin. Bu da gelsin. Cicio, Caco gelsene. Caco. <laughs> Bunlar Robux'lu olduğu için buradan bir şey istemem. Ama Robux'um olsaydı hangisini isterdim? Şunu mutlaka isterdim. Bunu da mutlaka isterdim. Ee, buradan bir şey iste. Şunu isterdim. Bir de bunu. Bir de bunu. Hepsini isterdim ya buradan. Aa çok tatlı. Aa bu da.
Şimdi hangisine paramızı versek ilk önce? Ben ilk önce buraya şey, maymunun olduğu yer neredeydi? Unuttum. Maymun. Heh, burası. İlk önce buraya para vereceğim. Garibim param gitti. Hadi güzel bir şey gelsin. Gözümü kapatmayacağım. Kapatacağım diyecektim, kapatmayacaksın. Ne geldi? Aa, bu bende yoktu. İşte teşekkür ederim. Geldin. Şimdi bin üç yüz seksen bir liramız var. Buradan bir şey alayım diyecektim ama paramız yetmiyor. Çünkü bin üç yüz seksen bir lira. Biraz daha para kasalım. İsterseniz hatta ışınlanalım. Jojo gel Jojo. Hayır, ben şimdi hayvanımı değiştireceğim. Oo, bu mavi renk mi? Bunu mu alsak ki yanımıza? Gel bakayım Jojo. Jojo gibi bu da. Yerlerde sürünme. Gel yavrum. Aa, bu uçuyor. Hı, neredesin kız? Gel. Ama ben bunu istemiyorum. Başka bir hayvan istiyorum. Civciv gelsin ya. Civciv en tatlıları. Gel Jojo, Jojo. Buradan nasıl çıkılıyordu? Hı. Çıkalım. Nereye gitsek ki? Ev, buraya gidelim ya. Pizzacıya gidecek zaten. Başka nereye gidebiliriz zaten? Ay bir dakika. Çorabım çıktı. Şunu. Evet. Heh. Şöyle ne yapacaktım? Hı. Şimdi tekrar pizzacı. Pizzacıya tekrar gidiyorum. Aa, o böceği bir bende yok. Arkadaşlar bin beş yüz oldu bile. Hemen çıkalım çıkalım çıkalım. Gelir gelmez on iki T L falan veriyorsun. Bacım sen ne yapıyorsun? Delirdin mi? <laughs> Hemen gidiyorum. Hemen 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 pizzacıya gideceğiz arkadaşlar. Ay pizzacı diyorum. <laughs> Pet Shop'a gideceğiz. Hemen Pet Shop time. Pet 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 shop time. Evet. Al. Çorabımı yırtacaktım. Neredeydi Pet Shop? Pet Shop yok. Lan kaybetmişiz ya. Üf, ice cream maşkrim var burada. Ya öf, ben buraya gelmeyeceğim. Çıkacağım ben bundan. Çarpı çarpıya basıyorum. Heh. Oh be. Hadi ışınlanalım bari, ne yapayım. Yoksa bir saat şey olacak. Bekleyeceğiz. Burada bir saat arayacağız Pet Shop'u. Hemen gideceğim.
Ay. Ah. Hadi bir saat bari sen açıl. Çabuk açıl. Evet açıldı. Heh, nerede bin beş yüz lira olanlar? Bunlar mı? iki bin yedi yüz elli bunlar. Heh. Bu mu bin beş yüz? <laughs> Heh, burası bin beş yüz. Bana ne çıksın? Şu çıksın. Ya da bu çıksın. Comon gelirse, Comon Comon gelirse inşallah güzel bir Comon gelir. İnşallah şu fare gelmez. Çünkü bende var. Gelirse de satarım fareyi. Hadi arkadaşlar aç, açtım. Unicorn ne geliyor yani şimdi? Civciv gelmesin ya. Ya yine mi civciv? Ya kırk tane civciv mi oldu ya? Benim ne hayvanım var şu an? Ha, civciv yanımdaymış. Arkadaşlar şansımızı denedim. Civciv geldi. Keşke gelmeseydi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi hangi hayvanları çıkardık? İlk önce onları göstereyim. Bunu çıkarmışız. Bundan iki tane var. Bakın. Bundan bir tane var. Bundan da bir tane var. Şimdi videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi petler aldık. Sonra çalıştık. İşte böyleydi. Başka böyle bir videoların gelmesi için kanalımıza abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Ya da istediğiniz videolar varsa yorumlara yazın. Şey, bir de videolardan hemen haberdar olmak isterseniz eh, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir an nefesim gitti. Bay bay.